Sağlıksız beslenenler kas yapabilir mi? Evet, sağlıksız beslenen birçok kişi kas yapabilir. Ancak bu süreç optimal olmayacaktır. Kas yapmak için en önemli faktörler ağırlık antrenmanları ve kasların gelişmesini sağlayacak yeterli miktarda protein ve kalori alımıdır. Sağlıksız beslenme vücuda ihtiyaç duyduğu besinleri, özellikle protein, sağlıklı yağlar, vitaminler ve mineraller yeterince sağlamayabilir. Bu da kas gelişimini yavaşlatır veya engeller. Sağlıksız beslenenler genellikle enerji seviyelerinin dalgalanmalar, toparlanma süreçlerinde yavaşlama, bağışıklık sisteminde zayıflama gibi sorunlar yaşayabilir. Kas yapımını en iyi hale getirmek için dengeli, protein açısından zengin, sağlıklı karbonhidrat ve yağların içeren bir diyet tercih edilmelidir. Sonuç olarak sağlıksız beslenenler kas yapabilir. Ancak beslenme planlarını optimize etmeleri gelişim sürecini önemli ölçüde hızlandıracaktır. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bakıyorum. Görüşmek üzere.